Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Clash of Clans'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Ben birinci bölümü çektikten sonra hiç oynamadım. Böyle kaldı. Şimdi bu bölüm 3 bu. Bunu basamayız da geliştiririz bayağı bir. Saldıralım. Ben sadece videoya girmeden önce birlik eğittim. Sıkıcı olmasın diye video. Clash Royale çekebilirim. Korku videosu çekebilirim. Yorumlara yazın. Korku videosunu gece 1'de çekeceğim. Gerçekten. İyi güzel burası. Üstteki komşular yine kavga mı ediyor ya? Aa, ana. Ana. Bir seviye devleri özlemişim ha. Benimkileri kaçtı? 5'ti galiba. 5 değil abi, daha yüksek. 6 mı? 6 galiba. 5 olabilir, bilmiyorum. Bakarız sonra, yıkalım şurayı. Bizim komşular yine kavga ediyor. Hep ediyorlar ya. Bu arada Mert'e soru videosu çektim. Onu da cevaplayacağım yarın. Videosu gelecek. Hadi abi yıkın etrafı. Biz biraz sohbet edelim. Arda Bayır'a abone olun. Bunu diyebilirim. Kanal tanıtım videosunda beni tanıtmamış. <laughs> İşte böyle devam ediyoruz. 33 kupamızı aldık. Ne oldu? Tatlı zafer. Oh, mis gibi zafer. Abi biz en iyisi barbar basalım ya. Bekleyelim. Oo, 40 tane falan basılıyor. İksirimizi geri alalım biz. Bu bölüm birkaç şey basabilirim. Ordu kampı mesela. Ama ben buna biriktireceğim.
E işte böyle geziniyoruz. Ha 5000 goblin. Nereden geldi lan bu iksir? Oha. Abi yeminle görmedim ben. Savaştık da o kadar mı aldım ben savaşta? Neyse. Şuna da elmas basalım artık. Onlar da yapılsın biz gelene kadar. Devam edelim. 190 iş yaramaz. Çık. Hiç işe yaramaz 182. 1256 havanı var. Yine de işe yaramaz. Of. Abi of. Burayı yersek var ya. Kesin alamayacağız. Bunu biliyorum ben. Belki de ganimeti alabiliriz yarısını. Hepsini yani alamayız. Bu arada videoların dakikadan uzun. Başka ne yapabilirim? Ekipman değiştirebilirim. Ya da çektiğim programı değiştirebilirim ileride. Çünkü burada biraz ses kayması oluyor bunda. Mobizen yüz karası. Yeminle abi ses çok kayıyor. Tipi kayık derler ya, aynı o. Çok barbar var abi orada. %50 yapıştı yani. Bildiğin duvara yapıştı. Da onu şimdi bırakalım biz. Sohbete devam. E işte ne yapıyorsunuz? Yorumlara yazın. Ne diyeyim ya? Tamam. Neyse boş verin siz. Bu arada hile videosunu da çekeceğim ileride. Nasıl yaptığımı. Tamam ya, bitir artık. Eğitilmiş mi? Eğitil. Evet. Aslansın. Abi şuraya da alacağım bir kere de. Zaten 1000 iksir falan alacağız. Kolay.
Şurayı da alalım da. Ha buraya 20 barbar yeterdi. Niye 30 tane attım ki? Takırtı gelebilir, onun için özür diliyorum yeniden. Dilemiş miydim? Ben bir daha dileyim. Abi biz bir şunu basalım. Bir şunu. Son bir saldırı daha yapıp videoyu bitireyim ben. Yorumlara yazabilirsin. Bu videonun altına da yazabilirsiniz. Hashtag Mert'e yaptır diye. Şey alamayacağız ama. Alamayacağız abi, çok zor. Alırız da yani. Alırız da alırız tamam. Hem de 2 yıldız. Wow. Saçları uzatmış beyler. Bakın abi şunu yıkacaklar, 2 yıldız gelecek. Aa, almasaydınız orayı. 2 yıldız alacaktım bir yerde. Üçler miyiz burayı? 2 tane savunması var. Yok yok, üçleyemeyiz. Evet. Levellerimiz düşük. Böyle 6 level falan olsa barbar. Saniyede. %84 de iyi vallahi. Yok bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Durun. Hadi hoşça kalın, bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bum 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 bum.